İngilizce'de en çok kullanılan 3000 kelimeyi öğrenmek ister misiniz? Oxford Learner's Dictionary bu konuyu çözmüş. Bunları fiiller, nesneler, ıvır zıvır olarak ayırmış ve size sunmuş. Bakın, ben en çok kullanılan 25 fiili göstereceğim. Be, have, do, say, get, make diye gidiyor. Bunları zaten biliyorsunuzdur. Mutlaka biliyorsunuzdur. Yani ben size ask dediğim zaman rica etmek ya da sormak olduğunu, find dediğim zaman bulmak olduğunu biliyorsunuz. Seem ne demek? Tamam, sessizlik olmasın. Bunların hepsini biliyorsunuz. Bir adım öteye gidelim mi? Hemen siz de şu adrese girin lütfen. Oxford Learners Dictionaries.com, .com demiyorum. About Oxford 3000. Bunu yazarsınız. Açıklama bölümüne unutmazsam linkini koyarım ama bunu yazın lütfen. Şimdi bakalım burada ne var? Bakın, bu adrese girdiğiniz zaman karşınıza böyle bir şey geliyor ve çeşitli sorular var. Bunları neye göre seçtiniz? Burada çeşitli en sık kullanılan kriterlere göre, kullanım alanına göre, ailesine göre seçtik vesaire anlatıyorlar. Ve sonra çok güzel bir ayrım yapmış. İngilizce sözlüğe göre ve American English'e göre 3000'i belirlemiş. Burada ne olduğunu tıklayıp görürsünüz. English German bu. Bunu ellemeyin. American English'e bastığım zaman başlıyor 3000 kelime. Gördüğünüz gibi A, B, C, D bu şekilde gidiyor. E, G. Yani burada H harfine geldiğim zaman habit, alışkanlık, hair, saç, hairdresser, kuaför, half, yarım, hall aslında bir oda da olabilir, fuardaki bölümlerde olabiliyor. Hammer, çekiç, hand, el, handle, bir şeyi tuttuğunuz bir tutamaç vesaire, hang, asılmak, happen olmak, happy de mutluluk, happy mutlu, heart vesaire gidiyor aşağı doğru. Bunların hepsini bilirseniz mükemmel bir İngilizceniz olur. Benim tavsiyem, bir deneyin. Bu 3000 kelimeyi bilin, hayatınız kolaylaşsın. Bakın, sürekli 200 kelime şuradan, 300 kelime ben parça parça veriyorum zaten sıfatlar vesaire diye. Ama adam oturmuş Amerikan İngilizcesi ve İngiliz İngilizcesindeki en önemli 3000 kelimeyi ayırmış.